Alınabiliyor ve zenginleşiyor malzeme.
Bir de aradaki uyumun görülmesi e, kadar ikna edici bir şey olacağını ben zannetmiyorum hocam. Yani şimdi Allah'ın ayetlerindeki, yarat indirdiği ayetlerindeki e, söylemlerle ya da e, konularla yarattığı ayetlerdeki uyum bir araya geldiği zaman onu onun karşısında durabilecek bir, bir şey yok yani, başka bir argüman.
Evet. Şimdi Erdem Hocam hem öyle hem de aynı zamanda insana verilmiş olan akıl melekesini düşündüğümüz zaman aslında akıl da hem indirilen ayetleri hem de evrende yaratılan ayetleri anlamak üzere donanımlı kılınmış. Yani bundan, bundan dolayı akılla da çatışması olması söz konusu değil.
Hmm, değil.
Yani düşünebiliyor musunuz? Yani Allah bir e, vahiy gönderecek ama akılla çatışacak vahiy. Allah evrende bir takım izler, işaretler, belgeler yaratacak ama akıl bunları kavrayamayacak, akılla çatışacak. Dolayısıyla aslında hani aklı da felsefe olarak dini bir şey yapsak
Ha bir de işin Emre Hocam biraz araya gireyim de daha biraz yani çatıştıranlar da bir tek e, ateistler olsa gam yemeyeceğiz.
işte yani sıkıntı orada tabii.
Doğru.
Ya gam yemeyeceğiz yani sonunda yani e, biz Müslümanların e, bir kısmından bilin dinin akılla makılla ne alakası vardır lafını yani neredeyse bazı ateistlerden duyduğumuz kadar duyuyoruz, aşağı yukarı eşit oranda duyuyoruz.
Evet.
Ne yazık ki.
Ya bu şey örneği verilebilir bunda mesela.
Evet.
Yani biliyorsunuz meşhurdur Osmanlı'da hani gözlemevi yapılır, e, bilimsel faaliyetler yapılır, e, astronomik gözlemler yapılır ve dindar insanlar da buna katılırlar. Hatta Şeyhülislamlar bilim ve din ilişkisi üzerine belki bir takım hani e, vaazlar verirler.
Hı hı.
Ama aynı mantık bir anda e, ciddi anlamda bir sapmaya uğrar. E, birileri kalkıp der ki bu e, teleskoplarla melekleri röntgenliyorlar, melekleri gözlemliyorlar diye. Bu sefer o gözlemevi e, şeyden, denizden, <laughs> gemilerden atılan toplarla yıkılır.
Yıkılır
Anlatabiliyor muyum? Yani aslında bu tamamen dini nasıl anladığınız, nasıl algıladığınızla alakalı bir şey.
ile alakalı, evet.
Yani bizde maalesef ki dikkat edersiniz toplumumuzda en çok bilinen üç şey vardır. Bunlardan bir tanesi dindir, bir diğeri spordur, bir diğeri de siyasettir. Biz yani din, spor ve siyaset konusunda ha, futboldur.
Hatta spor da değil, futbol diyelim hocam.
Evet yani.
Tenis öyle de rastlamadım. Ya, beyzbol yani.
<laughs> Mesela curlingle alakalı böyle bir şey yok.
Yani biz mesela gerçekten dini çok iyi bildiğimizi zannederiz ee, ve e, dini konularda çok ahkam keseriz yani toplum olarak. Ama maalesef ki belki de en cahil olduğumuz konu din konusudur. Çünkü kulaktan dolma, atalardan gelme bir din anlayışına sahibizdir. Şimdi böyle fabrikasyon bir dinle zaten insanların e, bilimi örtüştürmesi çok makul bir şey değil, beklenebilir bir şey değil.
İmkansız bir şey.
Yani